Meslek örgütlerimizin, sendikalarımızın, platformlarımızın değerli başkanları, temsilcileri, hepinizi bugün bir konuda bilgilendirme yapmak üzere Türk Tabipleri Birliği'nde basın açıklaması yapmak üzere çağırdık. Biliyorsunuz, zaten takip ediyorsunuz gündemi. Hangi kurumlar imza atmışlardır bu metine sonrasında söyleyeceğim. Ancak öncelikle metni okuyacağız, sonra sizlerin sorularını alacağız ve daha sonra da burada meslek örgütlerimize beraber yine bir toplantıya devam edeceğiz. Şimdi yapacağımız ortak basın açıklaması şöyledir. Şebnem hocamıza ve Türk Tabipleri Birliği'ne sahip çıkıyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı, kamuoyuna da yansıyan tartışmalar ve kendisine dönük çirkin saldırılar sonucu bugün gözaltına alınmıştır. Bu gözaltının da soruşturmanın da hukuki bir zemini yoktur. Zira Doktor Fincancı'nın ifade ettiği hiçbir şey suç unsuru değildir. Kaldı ki savcılığa çağrıyla ifadeye geleceği de ifade edilmişti avukatlarımız tarafından. Bununla birlikte 21 Ekim 2022 tarihinde Türk Tabipleri Birliği Hukuk Bürosu tarafından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı görüşme yapılmış, savcılığa medyadan soruşturma başlatıldığının öğrenildiği belirtilerek talep halinde Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın uygun bir zamanda ifade için gelebileceği bildirilmiştir. Bunun üzerine savcılık tarafından ifade için uygun bir vakitte davet edileceği bildirilmiş olmasına rağmen Başsavcılık Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınması sürecini başlatmıştır. Ve dahası bu süreci bir karalama kampanyasına dönüştürmüştür. İktidar çevrelerinin yargıya müdahale niteliğindeki açıklamalarının ardından gelen gözaltı kararı bu çevrelerin uzun zamandır Türk Tabipleri Birliği'ne ve tüm emek meslek örgütlerine yönelik arttırdığı baskının son aşamasını oluşturmuştur. Nitekim iktidar, meslek örgütleri yasasında bir değişiklik için kamuoyunda yaratılan bu gündemi kullanacağını da açıklamalarıyla itiraf etmiştir. Gözden kaçmayan bir diğer husus, gözaltı işlemi sırasında kamu yayıncılığı yapması ve haberlerini buna göre oluşturması gereken TRT'nin, hocamızın evinde bulunan baba dede yadigarı koleksiyon parçalarını yayınlama biçimidir. İlgili haber kriminal unsur üretmek için kolluğun düştüğü çaresizliği hepimize göstermiştir. Görüntülerin sunuluş biçimini açıkça kınıyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın uğradığı siyasi linci ve maruz kaldığı hukuksuz uygulamaları tüm emek ve meslek örgütleri olarak kabul etmediğimizi bir kez daha belirtiyoruz. Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın ifadesinin alınıp derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Müstebit iktidarın uygulamalarına karşı emeği, demokrasiyi, barışı, bilimin bağımsızlığını, bilim insanlarının ifade özgürlüğünü ve bunlarla yakından ilişkili halk sağlığını koruma mücadelesini Dr. Şebnem Korur Fincancı'ya ve Türk Tabipleri Birliği'ne sahip çıkarak sürdüreceğiz. Dr. Şebnem Korur Fincancı yalnız değildir. Dr. Şebnem Korur Fincancı onurumuzdur. Saygılar sunuyorum. Evet, bu bildiride imzası olan kuruluşlar, Kamu Emekçileri Sendikalar Konfederasyonu, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, İnsan Hakları Derneği, Ankara Tabip Odası, İnsan Hakları Ortak Platformu, Sağlık Emekçileri ve Sosyal Hizmet Uzmanları Emekçileri Sendikası, Mülkiyeliler Birliği'dir. Ve sizlere şimdi sayın başkanlarım da bu konuda temsilciler de görüş bildirmek isteyebilirler. Öncelikle Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği Başkanımız Emin Koramaz'a söz veriyorum.
Sevgili basın mensupları,
Tabii soru alacağız.
sevgili basın mensupları, basın açıklamamızda bizle birlikte olan değerli kurumların temsilcileri, yöneticileri, hepinizi Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği adına sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Türkiye'nin en saygın kurumlarından biri olan, Türkiye'nin yüz akı kurumlarından biri olan Türk Tabipleri Birliği Başkanı'nın evinden gözaltına alınmasını kınadığımı belirtmek istiyorum. Kendisi kaçma şüphesi olmadığı, delilleri karartma şüphesinin olmadığı açık olan birisinin kendisi de ifade vereceğim demesine rağmen gözaltına alınmış biçimi bir kere kabul edilemez bir tutum. Bizler meslek odaları olarak kendi uzmanlık alanlarımızda toplumu bilgilendiren her konuda açıklama yapıyoruz. Bu açıklamaları yaparken bizim üç ana ilkemiz vardır. Bir kere açıklamalar kamu yararı gözetmelidir. Toplumun ortak değerlerine, ortak faydasına olmalıdır. Üçüncüsü de bu açıklamalar yapılırken meslek etiğinin gözetilmesidir. Yıllardır TMMOB, TTB ve diğer meslek kuruluşları olarak bu ilkeler çerçevesinde anayasanın bize verdiği, yasanın bize verdiği görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz.
İnsan hakları konusunda Türkiye'nin saygın isimlerinden birisi olan Sayın Şebnem Korur Fincancı, kendi meslek alanına ilişkin bir medya kuruluşunun sorduğu soruya kendi mesleki bilgi birikimi ışığında gerekli yanıtı vermiştir. Bu açıklamanın bağlamından kopartılarak Şebnem Korur Fincancı'nın linç edilmeye varana şeklinde bu açıklamanın çarpıtılmasını, bu açıklamanın servis ediliş biçimini ve ardından bu ülkeyi yöneten kesimlerin yapmış olduğu açıklamaları ve artık iktidarın neredeyse bir oyuncağı olmuş yargının tutumunu kınadığımı belirtmek istiyorum. Bu açıklamaların hemen ardından zaten 2011 yılından beri her yıl, hemen hemen her yıl, bir tek 2013 yılı istisnadır, meslek kuruluşlarının, anayasayla kurulmuş kamu tüzel kişiliğine haiz meslek kuruluşlarının yasalarının değiştirilmesi için iktidar bloku meclise birçok kanun tasarıları sunmaktadır. Rahatsız olunan şudur: bizlerin halk sağlığına, bu ülkenin ortak varlıklarına sahip çıkmak mücadelemizdir. Açtığımız davalardır. TTB'nin Covid sürecinde halkı bilgilendirmesidir. Bu saldırı Şebnem Korur Fincancı'ya yönelik bir saldırı değil. Onların örgütü TTB'ye yapılan bir saldırıdır. Halktan yana, emekten yana, kamudan yana, bağımsızlıktan yana, bu ülkenin kalkınmasından yana tüm mücadele örgütleri bu saldırıyla susturulmaya çalışılmaktadır. Ama biz 2011 yılından beri her yıl getirilen bu saldırılara nasıl karşı çıktıysak bundan sonra da karşı çıkmaya devam edeceğiz. Dayanışmaya devam edeceğiz. Bir arada olmaya devam edeceğiz. Sevgili Şebnem Korur Fincancı ifadesinin ivedilikle alınıp ivedilikle serbest bırakılmalıdır. Şebnem Korur Fincancı bu ülkenin yüz akıdır, bu ülkenin onurudur. Yaşamla, bizlerin yaşamıyla ölüm arasında kendilerini siper eden ve Covid süresince onlarca yaşamını kaybetmiş hekimlerin en üst örgütünün başkanıdır. Bu saldırıyı kınadığımı bir kez daha belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. KESK eş başkanımız Şükran Kablan aramızda. Lütfen buyurun.
Değerli basın emekçileri, emek ve meslek örgütlerinin değerli temsilcileri, hepinizi KESK Yürütme Kurulu adına ben de saygıyla selamlıyorum. Evet, bu sabah bir hukuksuzluğa daha gözümüzü açtık. Bu ülkede siyasi iktidarın vesayeti altına girmiş olan yargının bir hukuksuz kararın bir hukuksuz uygulamasıyla birlikte güne başlamış olduk. Hem ortak basın metnimizde ifade edildiği gibi hem de değerli başkanım benden önce ifade ettiği gibi Şebnem Korur Fincancı bu ülkenin yüz akı, onuru ve geleceğidir. Bugüne kadar omuz omuza Yürütmüş olduğumuz emek, özgürlük, demokrasi, barış mücadelesinde sözümüzü birlikte söylemekten asla geri durmamış bir arkadaşımız olarak bu saldırının kendisi Şebnem Korur Fincancı şahsında Türk Tabipler Birliği'ne ve bu ülkede gerçekten özgürlük mücadelesini yükselten tüm emek ve meslek örgütlerine, sendikalara yönelik yapılmış bir saldırıdır. Biz buradan hareketle bir kez daha uyarmak istiyoruz. Bir an önce ifade alınıp derhal serbest bırakılmalıdır. Kaldı ki basına demeç verdiği sırada kendisi yurt dışında olan, Türkiye'de başlatılan siyasi iktidarın en yetkili ağzı tarafından linç kampanyasına ve hedef gösterilmesi durumuna rağmen Türkiye'ye giriş yapan, ülkeye gelen, ülkenin bütün değerlerine sahip çıkan Şebnem Korur Fincancı'nın bu şekilde kriminalize edilerek, evi aranarak, yasa dışı bir suçlu aranıyormuş, gözaltına alınıyormuş izlenimi kamuoyuna verilmek istenerek gözaltına alınmış olması asla ve asla kabul edilebilir bir şey değil. Bu gözdağı ve korkutma hali iktidarın seçim sürecine giderken bundan sonraki bu ülkedeki muhaliflere, bu ülkedeki emek meslek örgütlerine dönük saldırıların bir göstergesi olarak karşımıza mı çıkıyor? Ve bir şunu sormak istiyoruz. Aslında ifade etmek istiyoruz. Tüm bu saldırı ve baskılar dün olduğu gibi bugün de bizleri korkutup yıldırmayacaktır. Çünkü bu ülkenin geleceği, onurlu geleceği için emek demekten, özgürlükler, adalet peşinde koşmaktan, tüm bunları talep etmekten, barış mücadelesini yükseltmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bir kez daha burada sizler aracılığıyla Şebnem Korur Fincancı şahsında Türk Tabipler Birliği'ne yönelen bu saldırıyı kınıyoruz. Derhal serbest bırakılması için omuz omuza birlikte bu mücadeleyi yükselteceğimizi ifade etmek istiyoruz. Çok teşekkürler.
Bizler de teşekkür ederiz. DİSK Ankara temsilcimiz Tayfun Görgün aramızda. Lütfen buyurun.
Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu olarak tüm hekimlerimizi, onların emeklerini, çabalarını ve onların örgütünün başkanı Şebnem Korur Fincancı'yı selamlayarak, buradan da selam göndererek başlamak istiyorum. Türkiye'nin birçok şeye ihtiyacı var. Çok ihtiyacı var. Belki bazı şeyleri bu ekonomik çöküntü içinde, bu ziyan ekonomisi içerisinde karşılayamayabilir ama adalet ihtiyacını Türkiye karşılayabilir. Bu süreçlerde geçmiş yıllarda dünyanın başka ülkelerinde de başka demokratik olmayan ülkelerde rastladığımız uygulamalar Türkiye'de de vardı. Artık bu süreçlerin Türkiye'de olmamasını istiyoruz. Zaten bizim birçok sorunumuz var ülkemizin. Adalet mekanizmasına, adalet sistemine yapılan bu ağır vesayetin kaldırılmasını bekliyoruz. Bunun için çaba sarf edeceğiz ve bu dezenformasyon çabalarını kınadığımızı, bunların tutmayacağını, komploların birçok hekime de daha önce yapıldığını biliyoruz. Bu yenisine izin vermeyeceğimizi buradan söylüyoruz. Bunu yapmaya kalkanlar, bunu yapmayı düşünenler bunu bir kez daha düşünsünler. Türkiye'ye yaptıkları bu büyük kötülükten dolayı sonra son pişmanlık fayda vermeyecektir. Ben de tekrar sözlerimi tamamlarken Şebnem Korur Fincancı'nın, Doktor Fincancı'nın, Türk Tabipleri Birliği'nin ve bütün hekimlerimizin, tüm sağlık çalışanlarının bu özverili süreçte, yani pandemi sürecinde dahil olmak üzere takdirlerimizi bir kez daha sunuyorum. Onlara bu haksızlığı Türkiye'de hiç kimse yapamaz. Biz de yaptırmayacağız. Saygıyla selamlıyorum.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı'ndan Doktor Nihat Bulut aramızda. Buyurunuz.
Herkese merhaba. Şebnem abla biliyorsunuz bizim Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın yönetim kurulu üyesi. Bundan önceki dönemde de genel başkanı idi. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Yönetim Kurulu bugün acil bir toplantı halindeydi. O toplantıyı bırakarak buraya katılmak için geldim yönetim kurulu üyesi olarak. Yönetim kurulunun ilk yapacağı iş uluslararası örgütler anlamında bir açıklama yapılması için çaba gösterecek. Ayrıca Türkiye'de yapılacak gerek bina içinde gerek sokakta yapılacak eylemlere katılmaya da karar almış durumda. Bu anlamda ben faşizmin geldiği noktanın çok önemli bir dönemeçte olduğunu, bunu yaşadığımızı belirtmek istiyorum. Faşizm neye karar vermişse Şebnem ablamın tutuklanması veya serbest bırakılması uygulanacaktır. Bu yapılacaktır. Biz faşizme karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunu çok açıklıkla belirtmek istedim. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
SES Eş Başkanımız Hüsnü Yıldırım Bey buradalar.
Sevgili basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım, ben de sizi Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Genel Merkez adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şimdi süreci basın açıklamasında da özetledi arkadaşlarımız ama bu siyasi iktidarın özellikle sağlık emek meslek örgütlerine karşı hıncı net ortaya çıkıyor. Bunun nedeni de özellikle pandemi döneminde sağlık emekçilerinin ve halkın yaşadığı sorunları dillendiren, halkın yanında olan, yaşamayı yaşatmayı önceleyen bir tutum. Şebnem Hocam'ın yaptığı açıklamaya da baktığınızda bir insani bir durum ve yaşanan bir durumun kontrol edilmesi ve o konudaki sorumluların yargılanmasına yönelik bir açıklamadır. Net ortadadır. Burada yapılmak istenen emeğe, demokrasiye, mücadeleye karşı siyasi iktidarın yürüttüğü bir baskıdır. Bu baskıyı da biz emek demokrasi mücadele veren örgütler olarak, birlikte olarak, birlikte durarak buna karşı duracağız diyorum. Bu siyasi iktidarda bu mücadeleyi verenlere karşı yürüttüğü mücadeleden bir an önce vazgeçilmesi gerektiğine inanıyorum. Şebnem Hocam'ın da ifadesi alarak aramızda mücadeleyi birlikte yürütmeye olacağı inancıyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mülkiyeliler Birliği Başkanı İlker Akçasoy aramızda. Başkanım sizler biliyorum. Bir şey söylemek ister misiniz?
Kısacık bir şey söyleyeyim. Zaten her şeyi söyledik aslında bütün kurumlarımız. Ama ne yazık ki uzun süredir kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi söz üretmeyen, kendinden olmayan herkesi düşmanlaştıran ve bu düşmanlaştırma politikası karşısında da farklı biçimlerde, farklı yoğunluklarda cezalandırma gayesi taşıyan bir yönetim aklıyla karşı karşıyayız. Ne yazık ki uzun süredir başta TTB olmak üzere birçok emek, meslek örgütü bu hedefin, bu düşmanlaştırma politikasına maruz kalıyor, bir hedef haline getiriliyor. Bizlerin bunu kabul etmesi mümkün değil. Gerek pandemi sürecinde gerekse uzun yıllardır bugün de sadece hekimlerin daha iyi çalışma koşullarına sahip olması, özlük haklarının daha geliştirilmesi için değil, toplumun sağlık hakkını korumak için, sağlık hakkını geliştirmek için ciddi anlamda gayret ve mücadele yürüten bir örgüte ve bu örgütün Merkez Konsey Başkanı'na yapılan bu gözaltıyı, gözaltı sürecinin içerisinde yürütülen, biraz önce Vedat Hocam anlattı, o sürecin yürütülme biçimini açıkça kınıyoruz. Bunu doğru bulmuyoruz. İktidarı bu politikasından vazgeçmeye çağırıyoruz. Vazgeçmediği takdirde de burada gördüğünüz üzere birçok kurum olarak yan yana durmaya, bu tarz saldırılara karşı birlikte durmaya ve bunu püskürtmeye çalışacağımızı da deklare etmiş oluyoruz. Teşekkürler.
Ankara Tabip Odası Başkanımız Muharrem Baytemur, Doktor Muharrem Baytemur aramızda. Buyurunuz başkanım.
Teşekkürler. Türk Tabipleri Birliği 70 yıllık bir örgüt ve bu 70 yıl boyunca zaman zaman maalesef siyasi iktidarların bu şekliyle suçlamasına, dava açılmasına neden olmuştur ve hemen hemen demeyeyim tamamı karşılıksız çıkmıştır. Bu da bertaraf edilecektir. Bunun da bir karşılığı yoktur. Ve 70 yıldır olduğu gibi bizler yine halkın sağlık hakkına, meslektaşlarımızın ve sağlık çalışanlarının emeğinin değerlenmesine, Türkiye'nin sağlık ortamına ve ülkemize katkı sunmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Her zaman bu yönde adımlarımızı atmaya devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Yine son olarak İnsan Hakları Derneği temsilcimiz Fatin Kanat aramızda. Kendileri de bir şeyler söylemek isterler mi? Daha sonra çünkü soruları alacağız.
Bir de ben varım İHOP olarak isterseniz, arzu ederseniz.
Ortak metne ekleyecek çok fazla bir şeyimiz yok.
Varsa vakit. Feraysa.
İnsan Hakları Derneği olarak mevcut iktidarın ihlal hızına yetişemiyoruz. Her gün bir kötü habere, pek çok kötü habere uyanıyor ve bunları not alma, bunların gözlenmesi, bunların raporlanması anlamında devletin bu kötücül hızına yetişemiyoruz. Türk Tabipler Birliği savaş bir halk sağlığı sorunudur dediği için epeydir zaten iktidar hedefindeydi ama iktidarın doğrudan hedefi oldu. Ve onun Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı bir konuda kendisine sorulan soruya verdiği cevap nedeniyle bir nefret söylemiyle, bir linçle karşı karşıya kaldı. Bunu kabul etmiyoruz. Şebnem Korur Fincancı onurumuzdur, yüz akımızdır. Buradaki tüm kurumlarla birlikte onun serbest kalması Türkiye'deki demokratik ve özgürlük mücadelesi adına omuz omuza durmaya devam edeceğimizi söylüyoruz.
HRCP İnsan Hakları Ortak Platformu'ndan Feray Salman aramızda. Son olarak ona da bir söz vereceğiz.
Sağ olun hocam.
Buyurun.
Şebnem Korur Fincancı bir insan hakları savunucusu ve yıllardır aslında 10 yıllardır, 30 yıldır insan hakları savunuculuğu yapan bir adli tıp uzmanı. Söylediği her şey insan hakları korunması, güçlendirilmesi, insan hakları ihlallerinin ortadan kaldırılmasına yönelik olarak mücadelesini sürdürüyor. Bu mücadeleyi sürdürürken de yaptığı her şey adli tıp uzmanlığı kapsamında sorulması gereken, söylenmesi gerekenleri söyleyen ve dolayısıyla aslında herhangi bir biçimde, herhangi bir suçun konusu olamayacak bir söylemin bugün cezalandırılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu yeni mi? Hayır, yeni değil. Bunun örneklerini son arkadaşlarımın hepsi ifade ettiler. Ama bilelim ki asli olan insan haklarıdır. Asli olmayan ise otoriterleşmedir. Dolayısıyla insan hakları bakımından, insan haklarının korunması bakımından bu çabayı gösteren Şebnem Korur Fincancı'nın yanındayız. İnsan haklarının savunuculuğunun artık özgürleştirilmesinin zamanı geldi. Örgütlenme özgürlüğünün için mücadelemiz devam ediyor. Buradan doğru Türk Tabipler Birliği'ne yönelik olarak da yapılan konuşmalar ve söylemler ve dezenformasyonu kınıyoruz. Biz Şebnem Hoca'nın ve Türk Tabipler Birliği'nin yanındayız. Teşekkür ederim.
Evet, basın emekçilerimizin soruları varsa onları alalım. Sırasıyla yanıtlayacağız. Buyurun, biraz yüksek sesle tabii. Maskeyi de çıkarabilirsiniz şimdilik.
Gazete Duvar'dan Serkan Alan. AK Parti kanadından gözaltının ardından yapılan açıklamada TTB'ye kayyum atanabileceği ifade edildi. Hukuk biriminiz buna dair bir çalışma yapıyor mu? Ya da kayyuma dair bu yapıyı siz bize özetleyebilir misiniz? Böyle bir adım gelebilir mi?
Tabii ki Asliye Hukuk Mahkemesi'nde şu ana kadar açılmış böyle bir dava yok ve böyle bir başvuru bize iletilmedi. Avukatlarımız bunu takip ediyor. Avukatlarımızın bu süreçle ilgili bizi bilgilendirdikten sonra gerekli açıklamayı yapacağız. Tabii ki böyle bir girişim şu anda Dünya Tabipler Birliği, WMA ve CPMA, Avrupa Daimi Hekimler Temsilciler Komitesi'nin gözlemi altında. Hepsi bu konuyla ilgili bilgi sahibi. Bu uluslararası bir skandala neden olacağı için yapacaklarını sanmıyoruz. Başka soru?
Mezopotamya'dan Yusra Batıhan. Biliyorsunuz dün gazetecilere yönelik bir operasyon da yapıldı. Bugün Şebnem Korur Fincancı alındı. Dezenformasyon yasasının ardından yapıldı tüm bunlar. Buna ilişkin bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii 2023 yılında bir seçim var. Bu seçimden önce, seçim öncesi güvenlik ve insanların eşit bir şekilde fikirlerini, düşüncelerini ifade etmeleri çok önemli. Bu Türkiye için ve basınımıza yapılan son derece büyük bir kusur. Zaten sansür yasasını biz kınadığımızda daha önce söylemiştik. Gazeteciler de rahatlıkla özgürce gazeteciliklerini yapmalı ve tabii insanlar da düşüncelerini ifade ederken özgür olmalı. Çünkü demokrasi, barış, emek mücadelesi bizim örgütlerimizin ortak bir paydasıdır.
Vedat Hocam, Medyascope'tan Dilek Şen. Son durum nedir Şebnem Korur Fincancı ile ilgili? Ankara'ya getiriliyor mu? Nasıl bir süreç bekliyorsunuz?
Evet.
Avukatlar ilgileniyor mu? Size bilgi geçiyorlar mı? Sağ olun.
Elbette şu anda avukatlarımız zaten yanında ve buradaki Ankara'daki avukatlarımız hazırlar. İstanbul'dan hareket etti. Bu akşama doğru terörle mücadele birimine getirileceği düşünüyor. Bu 6 olabilir, 7 olabilir. Saatini tam kestiremiyoruz ama adım adım takip ediyoruz. Aracın plaka numarası bile bize bildirilmiştir.
Pardon, affedersiniz, TV avukatları da aynı konuyla meşguller.
Söyledim size.
Vedat abi, bir de tekrar açıklama yapmamız gerekiyor mu? Gözaltına alındığı süreçte bir dezenformasyon süreci yürütülüyor. Hızla, daha önce de şahit olduğumuz gibi. Dedi basın açıklamamızda da var. Ata yadigarı olan çeşitli araçları sanki şu anda mevcut olan bunu özellikle kamu TRT yay verme şeklini ne kadar kriminalize ettiğini tekrar vurgulamak ister misiniz?
Tabii ki. Şimdi onu da ifade edelim. Hocamızın ailesinde pek çok asker var. Bunu bilmenizi isteriz. 2008 yılında babasını kaybettikten sonra babasına ait ruhsatlı bir silah zaten karakola tutanakla beraber teslim edilmiştir. Yani evde böyle bir silah yok. Hatta görüntülerde de zaten gözükmüyor. Dededen, atadan kalan koleksiyon değerindeki olan birkaç mermiyi kaldı ki bir adli tıpçının evinde böyle bir şeyde kriminalize ederek sunmak son derece yanlış. Bu konuda kınıyoruz. Yani hepinizin bilmesini istediğimiz şey o. Hocamızın ailesinde böyle koleksiyon malzemeleri var ve hiçbirisi kullanılabilir silah şeyinde değil, özelliğinde değil.
Evet.
Başka bir soru var mı değerli arkadaşlar?
Yoksa bitirelim.
Eğer başka sorunuz yoksa basın toplantısını burada sona erdiriyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sesimiz, soluğumuz olduğunuz için ve tüm meslek örgütlerinin temsilcilerine de teşekkür ediyoruz.
Şebnem Korur Fincancı yalnız değildir. Şebnem Korur Fincancı yalnız değildir. Şebnem Korur Fincancı yalnız değildir.